Ben herkesi Karasu'ya davet ediyorum. Sevgili izleyenler, böyle ara ara biz vakit buldukça e, bu tarz genel bilgiler paylaşmaya çalışacağız. Çalışacağım. Ee, biz de Ekşioğlu İnşaat'ta bu görmüş olduğunuz daireler ki diğer videolarımızdan da bakabilirsiniz. Sıfır faiz, vade farksız elden senet seçeneklerimiz mevcut. yirmi bin, otuz bin, kırk bin peşinatlarla daire sahibi olabiliyorsunuz. Herkesi ben Karasu'ya davet ediyorum. Buyurun gelin dairelerimizi yerinde görelim. Buraları da gezelim. Yani burası daha üst tarafı kaldırsan kamerayı şey görebiliyor musun? Arka tarafı. Mesela görüyorsunuzdur belki. Plaj çok dolu ve çok büyük. Çok uzun gerçekten. Kumsalı çok güzel. Birçok tatil beldesinde böyle plaj denize girilen bölge sınırlıdır. Yani Antalya, Muğla vesaire hariç oralardan bahsetmiyorum. Ne bileyim Kerpe, efendime söyleyeyim. Ya bu Körfez taraflarından bahsediyorum ama burada öyle bir şey yok. Burada kumsal çok uzun, deniz çok güzel ve tertemiz suyu var. Ee, ya tabii anlatmakla olmaz. Buyurun gelin, beraber görün. Beraber görelim, beraber bakalım. Karasu'yu gelin görün. Yatırım yapmak isterseniz, daire almak isterseniz dairelerimizi gelin görün. Ekran altındaki telefon numarasını ararsanız arkadaşlarım size detaylı bilgi verecekler. Karasu'yla alakalı, dairelerimizle alakalı. Ben herkesi Karasu'ya davet ediyorum. Ödeme şekilleri.
En çok merak edilen şeylerden bir tanesi.
Ee, şimdi ödeme şekillerimiz şöyle. Biz Ekşioğlu İnşaat olarak bir T L vade farkı faiz almadan otuz altı ay elden senet yapıyoruz. Nasıl elden senet yapıyoruz? Örnek veriyorum. Farz-ı misal daire yüz bin lira. İşte yirmi bin lirasının peşinat verdiniz. seksen bin lirayı otuz altı aya bölüyoruz. Bununla da kalmıyoruz. otuz altı aya böldük taksitlerinizi, ödemeleriniz yüksek çıktı. Dediniz ki ben aylık üç bin öderim, iki bin öderim, dört bin öderim. Neyse ona da tamam. O zaman siz az ödeyin, bir sene sonra ara ödeme yapın. Ya ben bir sene sonra ara ödeme yapamam. Ona da tamam. O zaman taksitlerinizi başlatalım. Bir sene sonra kademeli yükseltin. Evet, belli başlı kurallarımız var. Ama ödeme konusunda esnek davranıyoruz. Ee, daire almayı düşünen, yatırım yapmak isteyen, ben her zaman söylüyorum, hemen hemen her yaptığımız, çektiğimiz böyle programda, videoda neyse reklamlarda söylüyorum. Burası asla sadece bir yazlık değildir. Burası aynı zamanda çok ciddi yatırım aracıdır. Bugün iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira, beş bin lira neyse ödeyerek daire alıyorsunuz. Bir sene sonra ödediğiniz miktar bugünün parasıyla aynı değil. İki sene sonra hiç değil ama siz hep sabit ödüyorsunuz.
Yani fiyatlar da yerinde durmuyor. Mesela iki bin yirmi Mayıs ayıyla iki bin yirmi bir Mayıs ayındaki inşaat maliyetleri, demiri, betonu, çimentosu, penleri, her şeyi, parkeleri fark var fiyatlarda. Her şeyde fark var. Her şey artıyor maalesef. Ya bu normal tefesi tüfesi enflasyonu değil. O yüzden imkan varsa muhakkak gayrimenkul yatırımı şarttır. Zaten niye çalışıyoruz? Yani bir yatırımımız olsun, çocuklarımıza bir gelecek bırakalım vesaire. O yüzden Karasu bunun için uygundur. Gerek ödeme şartıyla efendime söyleyeyim, gerekse ya hem yaz, şimdi İstanbul'dan çıktın, iki saat sonra buradasın. Aha bak plaj, deniz. Burada denizine girdin, gösterdim mi? Dön. Buradan çıktın, yürüdün, hop sitene geldin. Bak bizim site orada, Ekşioğlu City mesela. Örneğin ya bunun gibi daha çok sitemiz var. Sitene geldin, dairene çıktın, denize sıfır, deniz manzaralı. E, havuzun var, güvenliğiniz var. Bak şeyi görebiliyor musun? Sitenin önünde Şok Market var, Burger King var, BİM var, Tavuk Dünyası var, kafesi var, restoranı var sitenin içinde. Yani bunlar büyük bir artıdır ve mesela buradan çıktınız iki saat sonra da evinizdesiniz. Yani bu gerçekten büyük bir kolaylıktır diye düşünüyorum. Toparlayayım. yirmi bin, otuz bin, kırk bin peşinatı olan herkesi, ya birazcık yürüyelim daha orada kaldık burada. yirmi bin, otuz bin, kırk bin peşinatı olan herkesi biz daire sahibi yapıyoruz. Ekşioğlu İnşaat olarak ekran altındaki numaraları arayabilirsiniz. Dairelerimizi yerinde görebilmeniz için e, bilgi alın. Servislerimiz de var İstanbul'dan. Sabah alıp akşam bırakıyoruz. Ekran altındaki numarayı arayın. Bilgileri alın.